Malatya Valilik binası. Şöyle yanında açıklık vardı. Oradan baktım, çevre düzenlemesi yapılıyor şu anda. İçinde de dolaplar falan gelmiş görünüyor pencereden. Demek ki ince işçilik bitti. Mobilyalar yerleşmeye başladı. 2025 Nisan'ı bitirmek üzereyiz. Yine İnönü Yeraltı Çarşısı'nın üzerindeyim. İşte bunun etrafına çarşı diyorduk biz. Daha doğrusu Teze Camii'nin etrafındaki her yere çarşı diyorduk. İlk başlanan şu böyle sarımsı bir şey, iki bina kuyumcular için yapılıyordu. İlk bu bitecek dedik ama bir türlü yapamadılar. Dışına bir kaplama yaptılar, o düştü. Yeniden kapladılar. Rengi beğenilmedi, yeniden boyadılar. Şu emlak konutun barakamsı yapısının arkasındaki o betonun yerinde Söğütlü Camii vardı. Onun yerine şimdi iş merkezi yapmışlar herhalde. Teze Camimizin ayakta kalan tek varlığı, kendisinden ayrı duran minaresi, yarım şerefeli minaresi. Yine iyi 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 çalıştılar. Epeyce bir bina dikildi. Çevre yoluna kadar, Turgut Temelli Caddesi'ne kadar.
Sanki donduran ağaçları, yaprakları, çiçekleri, meyveleri yakıp kavuran soğuk hiç gelmemiş gibi bugün. 20 derecenin üzerinde. Şimdi böyle hava durumu olarak evet hiç gelmemiş gibi, hiç donmamış gibi. Ama ağaçları görseniz sanki ağaçların dallarında kapkara, buruşuk, salkım salkım solucan sallanıyor. Yaprakları aynen öyle. Hepsinin yaprakları kavrulmuş. O yapraklar düşecek mi? Alttan yeniden filizler, yapraklar çıkacak mı? Umudumuz o. Eğer çıkmazsa ağaçlar ölür. Çok fazla zirai bilgim yok. Çok acemiyim bu konuda. Ama böyle mantık yürütüyorum kendi kendime. Ağaçların akciğerleri yapraklarıdır diye düşünüyorum. Solunum yapamayınca da ölecek. Geçen yıl bir elma fidanının, üstelik posaf elması, çok güzel cins bir elma. İlk kez şöyle bir demet şeklinde de çiçek açmıştı. O Malatyalıların kezbi dedikleri gri küçük bit bütün yapraklarını sardı, kuruttu. O yapraklar kurumuş olarak hala o kuru dalların ucunda sarkıyor, düşemiyorlar. Yani doğal bir ölüm olmadığı için, güz gelip de hani doğal ölümle yere düşemedikleri için oraya yapışmış gibi hala o yapraklar kapkara ağacın tepesinde duruyor. Şimdi bu doğal olmayan bir şekilde yandılar ya, korkum alttan gelen filizlerin bunları itip düşürememesi. Umarım ağaçlar ölmez. Hafta sonu olsaydı bu güzel havada kaldırımlarda hiç yürüyecek yer kalmazdı. Yine de kalabalık.
Ya hem vakitini oradaki telefonda yatırdım.
Söğütlü Camii'yi oradan şuraya attılar ya. Eski belediye binasının yerine, yani Emekler Parkı'nın yerine bayağı derince bir çukur kazılmış. Hala temeli kazılıyor. Yeni Söğütlü Camii'nin. Evet, Kerne'ye kadar uzanan Fuzuli Caddesi. Söğütlü Camii'nin temelinden kaynayıp akan temiz su, kaynak suyu. Kanalizasyona gidiyor. Sonra işte gözüne beton basacaklar. Turistik diyecekler ama bir yerden yol bulup çıkacaksın. Söğütlü Camii'nin temel çukuru. Üzerine mıcır sermişler. Şimdi onu gördüm.
Kışla Caddesi yukarı doğru. Genişletecekler mi? Sol tarafı yıkacaklar mı? Belli değil. Evet, böyle de Akpınar'a gidiliyor. Bura bir zamanlar Akpınar Meydanı idi.
Yavaş biraz trafik vardı yolda.
Evet, bu da ucuz ekmek kuyruğu.
Etkilenir yani.